Cumartesi gününün 19'da başlayacak iki mücadelesinden ilki ile başlayalım. Antalyaspor'la Fenerbahçe karşı karşıya gelecek. Antalyaspor takımı Katar'a, Doha'ya gitti. Bir Süper Kupa finali oynadı. Orada bayağı bir işte Covid'den dolayı eksikleri vardı. Uzun bir yolculuk yaptılar, yoruldular vesaire derken Göztepe mücadelesine çıktılar. Oyuncuları dediğim gibi eksikti. Ve şimdi daha dinlenmiş bir Antalyaspor'u Antalya'da izleyeceğiz ve rakibi Fenerbahçe. Fenerbahçe ruhunu kaybetmiş. Sezon sonunu bir an önce gelmesini bekleyen, havada tamamen bireysel tarzda futbol oynamaya çalışan bir takım hüviyetinde. Antalyaspor daha oturmuş. Başında Nuri Hoca, hem futbolcu hem hoca Nuri Şahin. Öyle ya da böyle beğenirsiniz ya da beğenmezsiniz. Bir sistem oturtmuş. Üçlü savunma, 3-4-3. Şimdi artık Crivelli de geldi. Crivelli'yi ileri atıyor. Haji Wright da döndü. Artık Mukairu'ya bağlı değil. Ha ben beğenmiyorum bu sistemde. Onu da söyleyeyim yani. Hem Crivelli'nin hem de Haji Wright'ın, özellikle Crivelli'nin, Haji Wright hadi bir nebze sprintli bir oyuncu olabilir düşüncesiyle. Onu da çok fazla izleme şansımız olmadı ama bu sistemde çok iş yapabileceğini düşünmüyorum. Onu da belirteyim ama gene de Fenerbahçe karşısında ben Antalyaspor'u net oğlu net favori görüyorum. Antalyaspor evinde baskılı oynayacaktır. Zaten Antalyaspor'un özellikle bu sisteme geçtikten sonra özellikle iç sahadaki maçlarda, hani benimle yaşıt olanlar bilirler, Manchester United'ın bir eski modeli vardı. Old Trafford'da bir 15-20 dakika bütün gücüyle saldırır. O arada 1-2 gol bulur. Daha sonra işi rolantiye alır. Ondan sonra tıngır mıngır oynar, maçı kazanırdı ve uzun bir süre Old Trafford'da da kaybetmiyordu hem ligde hem Avrupa'da. Biraz bana onu anımsatıyor. Yani Nuri Şahin'in yapmaya çalıştığı o mu bilmiyorum ama ben onu biraz ona benzetiyorum. Çok baskılı başlıyor. Fenerbahçe'ye karşı da baskılı başlayacaktır. Fenerbahçe savunmasını abandone edeceğini düşünüyorum. Maçın başlarında gol bulabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden savunmasını Fenerbahçe'nin beğenmediğim için. Antalyaspor benim net favorim. Antalyaspor'dan size tek önereceğim isim Freddy olur. Ama sağ taraftan da Bünyamin ismini de değerlendirebilirsiniz. Ya da solda Güray ismini değerlendirebilirsiniz. En azından hani Bünyamin Yaşar abi savunma oyuncusu. Ben Fener'in gol atacağını düşünüyorum. O yüzden riske girmek istemiyorum ama Güray'ı alayım diyen olursa Güray'ı da değerlendirebilir. Fenerbahçe cephesinde önerebileceğim arkadaşlar hiçbir oyuncu yok. Net oğlu net favorim Antalyaspor.